Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ekmekten pizza yapacağız. Bu arada bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olacağız. Hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Bu arada öncesinde hemen malzemelerimizi şöyle bir sıralayalım. Benim e, bayat ekmeklerim vardı. Ben kepek ekmeği ve tam buğdaydan yapıyorum. Sizin evinizde beyaz ekmek, hangi ekmeğiniz varsa ondan yapabilirsiniz. Bunun için malzemelerimiz, ben üç türlü peynir kullandım. Bir normal yağsız peynir, biraz yağlı peynir ve çeçil kullandım. Dediğim gibi evimizde hangi malzememiz varsa onları kullanıyoruz. Benim verdiğim malzemeler, malzemelerin olması şart değil. Biberimiz var, domatesimiz, zeytinimiz, mısırımız, iki kaşık yoğurdumuz, şöyle yarım bardaktan biraz fazla sütümüz, bir adet yumurtamız ve istediğimiz baharatları kullanabiliyoruz. Ben kekik, nane, toz, ıı, kırmızı biber, acı pul biber, karabiber ve tuz kullanıyorum. Bu arada fırınınızı da hemen ayarlayıp yakabilirsiniz. Hemen şöyle tasımızı alıyoruz. Dediğim gibi ben üç farklı peynirim vardı evde. Bunları kullanmak istedim. Hemen şöyle peynirlerimi alıyorum. İster rende yapın, isterseniz çatalla ezebilirsiniz. Hemen şöyle baharatlarımı şuraya almak istiyorum elimin altına. Ne yapıyoruz? Çatalımızla peynirimizi şu şekilde eziyoruz. Gerçekten tam pizza tadında oluyor ekmeklerimiz. Sabah kahvaltısında, akşam çayında her zaman yapabileceğiniz bir ekmekli pizza oluyor. Hem bu arada bayat ekmeklerimiz de değerlenmiş oluyor. Çocuklarımızın da çok severek yediği pizzalar yapmış oluyoruz. Evet, peynirlerimizi iyice ezdim. Üzerlerine böyle kaşar peyniriniz varsa onu da rendeleyebilirsiniz en son. Benim evde çeçil peynirim vardı. Onları böyle ben ufak ufak keserek içine atmak istiyorum. Böyle çok minik doğruyorum onları da.
Evet, onları da bu şekilde doğradık. Ne yapıyoruz? Hemen içine alıyoruz. Bunu da karıştırdık. Şimdi biberlerimizi, ben biberlerimizin içlerini ayırdım, tohumlarını yıkadım. Bu şekilde onları da minik minik doğruyorum. Şöyle hatta birazcık keselim, çok büyük olmasın biberlerimiz. Evet. Şuradan büyük bıçağımı da almak istiyorum. Bazen çünkü çocuklar çok fazla biberi büyük sevmiyorlar. Şöyle biraz daha küçültebilirsiniz biberlerinizi. Evet. Onları da peynirimizin içine bu şekilde aldık. Diğerlerini de aynı şekilde hemen ne yapıyoruz? Onları da doğruyoruz. Evet, onları da şöyle minik minik doğruyoruz. Birazcık ses oldu ama şöyle yapayım. Onları da şu şekilde alıyoruz hemen. Evet. Şimdi domatesimizi de aynı şekilde küp Küçük küçük doğruyoruz. Aynı şekilde. Domatesimizi de bu şekilde aldıktan sonra hemen sırasıyla zeytinlerimizi de küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Öğrenci kardeşlerimiz de beni e, takip ediyorlar. Onların da çok rahat yapabileceği bir pizza bu. Fırınları olmayanlar için de aynı şekilde öğrenci kardeşlerimizin bazılarının tabii ki tuttukları evlerde fırın olmayabiliyor. Tavanız varsa tavanıza dizin. Üzerine bir kapak kapatın. Çok kısık ateşte kızarana kadar pişirebilirsiniz. Evet, zeytinimizi de alıyoruz hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle peçeteyi de şuraya aldırmak istiyorum. Hemen benim mısırım da vardı. Mısırımı da ilave ettim. Evet. Hemen şimdi bir adet yumurtamız vardı. Onu da şöyle içine alalım. Onu da aldık. Bu arada ben hep tabağa kırarım yumurtalarımı. Bunun rengini çok beğenmedim. Pardon. Hemen onu alıyorum. Lütfen yumurtalarınızı bir tabak içine kırın. Ben acele ettim. Şöyle tekrar bakıyorum. Yeni bir yumurtaya. Evet. Gayet güzel. Bunu hemen alıyorum. Bu arada iki kaşık yoğurdumuz var.
Unu da hemen ilave ediyorum. Sütümüzü ilave ediyorum bu şekilde. Evet. Yağımızı da alalım buradan. Şöyle bir e, yarım çay bardağından biraz az da bir yağ ilavesi yapıyorum. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Baharatlarımızı, karabiberimiz, hemen kekiğimiz, nanemiz, hepsini. Tuzumuzu az atıyorum çünkü peynirimiz tuzlu. Siz onun tuz oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü tuzu atarken dikkat etmek gerekiyor. Bazı peynirler çok tuzlu oluyor. Bu sefer ekmeklerimiz epey bir tuzlu olur. Çünkü ekmeğimizin de kendi tuzu var. Evet, iyice karıştırıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Karıştırdığımız ekmeklerimizi bir güzel üzerine yapmış olduğumuz harçtan alıyoruz. Dediğim gibi benim evimde kepek ekmeğim vardı, tam buğday ekmeğim vardı. Onları kullandım. Sizin evinizde hangi ekmek varsa, beyaz ekmeğiniz, kepeğiniz, o şekilde kullanabilirsiniz. Sırasıyla tepsimizin üzerine alıyoruz. Dilerseniz hepsini yaptıktan sonra dediğim gibi üzerine böyle kaşar peyniri rendesi koyabilirsiniz. Üzerine susam, çörek otu atabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı ve damak tadına bağlı olarak damağınıza lezzetli gelen her şeyi kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Herkesin çok sevdiği böyle pizza tadında ekmeklerimizi yapıyoruz. Böyle pazar günleri de kahvaltıda yapabilirsiniz. Çok da bereketli oluyor. Bu şekilde bol bol da koyuyorum. Ne kadar bereketli olduğunu görün.
Evet, ekmeğim yetmedi. Hemen şuradan kesilmiş bir dilim ekmeğim var. Şuradan iki dilim daha bir ekmek keseyim. Evet. Dediğim gibi fırınınızı önceden ısıtın. Hemen attığınızda zaten on beş dakikada falan, on beş yirmi dakika arası ekmeklerimiz iyice kızaracak. Maşallah ne bereketli oldu bugün, bakar mısınız? Tepsim doldu. Şöyle yapalım. Hatta bir dilim daha ne yapalım? Hemen buraya sığdırabiliriz. Hemen şuradan bir dilim ekmeğimi daha alıyorum. Şöyle. Ziyan etmeyelim malzememizi. Evet. Bunu da tepsimize alıyoruz. Bu arada dediğim gibi bakın bu şekilde çörek otu serpiştirebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen isteğe bağlı. Şöyle susamım da var. Dilerseniz susam kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir şey kullanmadan direkt fırına gönderebilirsiniz. Hemen fırınımızı dediğim gibi önceden ısıttık. Hazırladım. Hemen ekmeklerimizi pişmeye bırakıyorum. yirmi dakika içinde ekmeklerimiz hazır. yüz yetmiş beş derece bizim için yeterlidir. Fırınımıza hemen. Oh, misler gibi olmuşlar. Bakar mısınız? Ekmekten pizzamız nefis olmuş.
Çok güzel pişmişler, kızarmışlar. Hemen şöyle servis tabağımıza alalım. Bu şekilde bakar mısınız? Nefis olmuş. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.